Düştüğün yerden kalkamazsın dostum. Çünkü o yer sana mezar olmuş dostum. Düştüğün ve bastığın yer sana ölüm olur. Ölümden korkuyorsan söyle, seni aşıklar tepesine çıkarayım.
Orada bastığın her adım sana aşkı anlatıyor. Sevginin ne demek olduğunu anlatıyor. Biliyor musun? Söyle şimdi, oraya çıkacak mısın? Buyur, cevabını bekliyorum.
Özgürlüğe adanmış özgür insan olur musun?
Olur musun?
Hayırdır, bana söyleyeceğin son şey mi? Aklına gelmiş onu biliyorum. İkimiz de kendi kendimiz içimizden anlatırız. Of of. Burası sur içi. Kızlarım tek tek anlatıyor.
Diyor ki sus, buradan git aşklar tepesine çık. Korkuyorsun, söyle, bugün belki ölürüz.